Bugün oğlum için hazırladığım bu doğum günü tacını size detaylı bir şekilde anlatacağım. Üstteki geçen yıl birinci doğum günü için yaptığım taçtı. Fakat ölçü olarak bu yıl yaptığım daha çok içime sindi. Kumaşım keten görünümlü bir kumaş fakat daha ince yapıda ama Amerikan bezi kadar da ince değil. Belki Amerikan bezi de kullanılabilir, denemek lazım ya da poplin kullanabilirsiniz. Yaklaşık 30 santime 45 santim gibi bir parça kestim. Kumaşıma bu bir tarafı yapışkanlı elyafı yapıştıracağım. Bir tarafı pürüzlü gibi o kısımdan kumaşımın arkasına yerleştirip ütüleyeceğim. Ütüyü elyaf kısmından yapmıyoruz. Ütünün buharsız modunda kumaş kısmından yüksek derecede ütülüyoruz. Elyafı ütüyle yapıştırdım. Şimdi taç kalıbımı alıyorum. Bu kalıbı kendim hazırladığım için sizinle paylaşabilirim. Aşağıda yorumlara mail adresinizi yazarsanız size yollarım. Kalıbımı kumaşa bu şekilde yerleştirip çiziyorum. Ben bu kısma sayı ekleyeceğim. Yeşil pötikare bir kumaş seçtim. Bu kumaşım önceki işlerimden artan bir kumaş ve arkasında çift taraflı yapışkan tela var. Bu tela nasıl kullanılır? İki video ile detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yukarıya ve açıklamalar kısmına link olarak bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi kumaşımdan iki sayısı keseceğim. Kumaşımın yapışkanlı kısmı kumaşımın arkasında kalmalı. Bu kestiğim parçayı ütü ile kumaşıma yapıştıracağım. Taç kalıbımı çizdiğim kısmın kalemi de ısı ile uçuyor. Oralara en az şekilde denk getirerek ütülüyorum. Ütü ile bu şekilde sabitledik. Kalemimin çıkan yerlerini tamamlıyorum. İkinin üzerinden dikiş geçerken serbest nakış ayağı ve siyah ip kullanıyorum.
Tacı istediğiniz temaya göre süsleyebilirsiniz. Biz doğum gününü İtalya'da kutlayacağımız için minik İtalya temalı desenler seçtim. Boyutlarını tacıma göre belirledim ve bunları su ile eriyen teleye çıktı aldım. Su ile eriyen teleyi yine bir videomda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Linkini yukarıya ve aşağıda açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Benim desenlerim çok küçük ve karışık desenler olduğu için elimle çizemezdim. Eğer daha büyük ve basit desenler seçerseniz ısıyla uçan kalemle de direkt kumaşa çizebilirsiniz. Kenarlarından pay bırakarak tüm desenlerimi kesiyorum ve tacıma yapıştırıyorum. Şimdi işin en eğlenceli fakat en sabır gerektiren kısmına geldik. Serbest nakış ayağı kullanarak tek tek desenlerin üzerinden geçeceğim. Hepsini bu şekilde tamamladım. Tacımı çizdiğim kısmı da öylesine bir dikiş çektim. Sonra orayı sökeceğim. Çünkü bu kumaşımı yıkayıp telaları yok etmem lazım. Kalemim de silinecekti. O yüzden böyle bir dikiş geçtim. Arka kısmını da göstermek istedim. Oldukça karışık gözüküyor çünkü desenlerim çok küçüktü. Şimdi makinede 30 derecede kumaşımı yıkıyorum. Yıkayıp kuruttum ve bu şekilde gözüküyor. Tahmin ettiğimden daha güzel oldular. Süsleme işlemini bitirdikten sonra tacımı dikmeye geçiyorum. Şimdi kalıbımla arka kısmından bir kere daha çizeceğim. Çevresine dikiş attığım için işim çok daha kolay ama kumaşım çektiği için o kısımları dikmeden önce sökeceğim. Sökme işlemi bittikten sonra kumaşı ikiye katlıyorum.
Burada tacı arkadan bağlama iplerini yerleştiriyorum. Toprak uyanacak diye acele yapıyorum. O yüzden karıştırmışım. Bu ipler aynen yerleştirdiğim yönde fakat iki ön yüzün arasına gelecek. Ben diktikten sonra fark edip tamir ettim. Lütfen aynı hatayı yapmayın. Kumaşımı çizdiğim kısımlardan iğneliyorum. Altta 8 santimlik bir boşluk bırakacağım. Diktikten sonra o kısımdan çevireceğiz. Bu şekilde diktim. Hala ipleri yanlış yerleştirdiğimin farkında değilim. Kenarlara sürfile makası ile kesiyorum bu şekilde. Bu kısımları düzgün dönsünler diye makasla dikkatlice çıtlatıyorum. Burada iplerimi yanlış diktiğimi fark ettikten sonra söküp içine yerleştirdim ve tekrar üstünden dikkatlice diktim. Şimdi bu dikmediğim kısmından çevireceğim. Burada dikmediğim bu kısmı biraz daha inceltiyorum. Sonra içe katlıyorum. Dikkatli bir şekilde dikiyorum. Ve sonuç çok içime sindi. Tam hayal ettiğim gibi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.